Büyük Birlik Partisi Eskişehir İl Başkanlığı tarafından partinin kuruluşunun 28. yılı dolayısıyla bir program düzenlendi. Partinin kurucu lideri merhum Muhsin Yazıcıoğlu'nun adının sıklıkla geçtiği programda bu emanetin sorumluluğunu taşıyoruz denildi. Büyük Birlik Partisi Eskişehir İl Başkanlığı tarafından partinin kuruluşunun 28. yılı dolayısıyla bir program düzenlendi. Kutlama programına Büyük Birlik Partisi Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi Ahmet Ulupınar, Büyük Birlik Partisi İl Başkanı Şaban Bozbal, Odunpazarı İlçe Başkanı Abdülcebbar Pektaş, Tepebaşı İlçe Başkanı Salim Acabay, İl ve ilçe yöneticileri ve Alperen Ocakları Eskişehir İl Başkanı Taha Baksan katıldı. Kuruluş yıl dönümü ile ilgili programda konuşan Ahmet Ulupınar, biz sıradan bir siyasi parti değiliz, sadece bir siyasi faaliyet sürdürmüyoruz, bir siyasi partinin yönetimiyle birlikte büyük bir ailenin ve Muhsin Yazıcıoğlu'nun emanetinin sorumluluğunu taşıyoruz dedi.
Bizler sıradan bir partinin üyeleri değiliz. Biz sıradan bir siyasi parti değiliz. Sadece siyasi bir faaliyet yürütmüyoruz. Bir siyasi partinin yönetimiyle birlikte büyük bir ailenin ve Muhsin Yazıcıoğlu'nun emanetinin sorumluluğunu taşıyoruz. Ayaktayız ve her gün güçlenerek yolumuza devam ediyoruz. Tüm dava arkadaşlarım da başarıya doğru önümüzdeki tüm engelleri yıkarak ilerleyeceğimizden emin olsunlar. Büyük Birlik Partisi mensuplarını ve bugün bizimle mesafeleri ne olursa olsun buraya emek vermiş, gönül vermiş herkese kardeşlerimiz olarak görüyoruz. Bazen kendi içimizde farklı düşündüğümüz, farklı kararlar verdiğimiz zamanlarda oldu. Her şeyi doğru yaptık, hiçbir eksiğimiz olmadı cümleleri fanilerin söyleyebileceği sözler değildir. İnançlarımızla da hayatın gerçekleriyle de bağdaşmaz.